Değerli misafirler, kıymetli basın mensupları, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Kurucu üyesi olduğumuz Uluslararası Mimarlar Birliği tarafından her sene Mimarlık Haftamıza bir tema belirlenmekte. Bu seneki temamız da dayanıklılık için tasarım temasıdır. Mimar denilince sadece nitelikli bir yapı yapıp bunu hayata geçirmek değil, her insanın özgür ve temel hakları ile ilgili yaşanabilir, güvenilir, dayanıklı bir çerçevede yaşaması için burada hem mesleki sorumluluk hem de toplum sorumluluğu olarak mesleğimizi icra etmekteyiz. Dolayısıyla böyle bir günde salgınların, doğal afetlerin, ekonomik kriz gibi bir sürecin olduğu dönemde daha çok birbirimize sarılmalı. Mimarlar Odası olarak bu sürekliliği, dayanımı ve güvenli yaşamlı, sağlıklı, sürdürülebilir alanlar oluşturmak için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız. Günümüz ve haftamız kutlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz.